Ben Arapgir Koru Mahallesi Muhtarı İbrahim Fırat. Bizim Kozluk Çayı üzerine kurmuş olduğumuz su dolapları, geçmişte 100 yıl geçmişi olan dolapları yeniden faaliyete geçirdik. Orköy projesi kapsamı altında şu anda bayanlar üzerinden bir proje yaptık. Bizim vali yardımcımız Gökay Özkan'ın bize önermesi üzerine biz tabii böyle bir çalışmayı yaptık. Şu anda vatandaşlarımız bunu görüp tekrar önümüzdeki yıllarda artırmayı düşünüyor. Bizim doğamız tekrar canlandı. Faaliyetlerimiz arttı. Sebze meyve üretimimiz çoğaldı. Tabii ki ileriye dönük daha daha çok fazla olacağını düşünüyorum. Burada emeği geçen Orköy, Arapgir Orman İşletme ve tüm vatandaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Anneme ait Kozluk Vadisi'nde bir bahçemiz var. Daha önce 100 yıl önce yaklaşık kadim olarak kullanılan su değirmenleri projesini İzmir Vali Yardımcımız Gökay Özkan abimizin de desteğiyle burada Orköy projesi kapsamında bir proje yaparak yeniden hayat buldurduk. Bu su değirmenleri yaklaşık 100 yıl önce Amasya'dan gelmiş. Bizim 5-6 metre yüksekteki sekilerimize su çeken, böylece işte ya meyve, sebze yetiştirmeye yardımcı olan bir sistemdi. Turgut Özal'ın 80'li yıllarda çay kenarına yol ve elektrik bağlantısını yapmasıyla birlikte bu bahçelerimizin yamaçlarının da elektrikli dinamolarla sulamaya başlanmasıyla bir de bu gün dönümü etkisi dediğimiz su dolaplarının, su değirmenlerinin bu 20 Haziran'dan önce çıkarıldığı zaman hava şartlarında olumsuz bir gelişme olursa su değirmenlerini alıp götürürmüş. Bundan dolayı verim düşüyor. Sebzeyi meyveyi geç ekiyorsunuz. Böylece elektrik de gelince bu gelenek yavaş yavaş maliyetin de yüksek olduğu için son bulmaya başlamıştı ama Orköy'ümüzün de bunu böyle desteklemesiyle birlikte biz bunları yeniden hayat buldurduk. 3 tane şu anda çay üzerinde su değirmeni yapıldı. 7/24 sıfır maliyetle su çekiyor. Gidip çekim yaptığınız zaman da göreceksiniz bunları. Tamamen ahşap, dövme demir üzerine kurulmuş. Eskiden su olukları da ona uygun ağaçların yarılarak oluk sistemiyle götürüldüğü bahçeler olmuş. Şu anda tabii boruyla suyu aktarmasını yapıyoruz. Bu şekilde güzel bir şeyi yeniden hayat buldurduk. Bizi destekleyen yetkililere buradan çok teşekkür ediyoruz.
kurduk. Yaklaşık olarak 3 tane su değirmeni kuruldu.